Dışarıdaki işlerini Selim yürütür. En yakın adamı odur. Kendi konseyinin üyeleri ve Selim hariç kimseyle çok önemli olmadıkça birebir görüşmez.
Kadın?
Evli değil. Bildiğimiz Türk sevgilisi hiç olmamış. Yanındaki kadınlar yüzde doksan dokuz K G B. Özel kişiler.
En riskli yeri sağlam kapatmış.
Evinin dış koruması çok güçlüdür. Herkes, en yakın adamları bile aranarak içeriye alınır. Bulunduğu binaya silah sokmak mümkün değildir. Kapılar arasında geçiş için göz tarayıcı mevcuttur. Yetkilendirilmeyen personel bir odadan bir odaya geçemez.
Herkes bir yerde açık verir.
Bizim gibi yani.
O kadar vaktim yok ama bir yolunu bulacağım.
İşin zor. Ben senin yerinde olsam evde yapmam. Çünkü oradan çıkış yok.
Girersem çıkmanın bir yolunu bulacağım, çıkarsa vurmanın bir yolunu bulacağım. Ama bulacağım.